Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin eski yargıcı CHP İzmir Milletvekili Rıza Türkmen var karşımızda. Sayın Türkmen, iyi akşamlar. Herkesin hakkında aynı soru var. Acaba Anayasa Mahkemesi kararının ardından Mustafa Balbay tahliye edildiyse Diyarbakır'da tutuklu BDP milletvekillerinin talebi niye reddedildi?
İyi akşamlar.
Hukuk aynı hukuk değil mi? İstanbul'da, Ankara'da ve Diyarbakır'da.
Can Bey, Diyarbakır Ağır Ceza Mahkemelerinin verdiği tahliyenin reddi kararı öyle anlaşılıyor ki Anayasa Mahkemesi'ne başvuru hakkının kişisel bir hak olduğu, o nedenle de verilen kararların sadece o davayı açanlarla sınırlı olduğu gibi bir görüşten kaynaklanmaktadır. Gerekçe bu yolda. Bu çok dar bir hukuk anlayışıdır. Bu şu nedenlerle doğru olmadığını düşünüyorum, bu düşüncenin, bu gerekçenin. Anayasa Mahkemesi tabii hukuk, Anayasa ve Anayasa Mahkemesi hukuk piramidinin en üstünde olan bir yargı organı. Ve bu Mustafa Balbay kararında, Anayasa Mahkemesi'nin verdiği Mustafa Balbay kararında bir takım temel ilkelere yer veriliyor. Örneğin deniyor ki milletvekillerinin görevini yapmasına engel olmayacak başka koruma tedbirleri vardır. Yurt dışına çıkma yasağı falan gibi. Neden mahkeme bu koruma tedbirlerini düşünmemiştir, bunları almamıştır da milletvekillerinin görevini yapmasına engel olmuştur diyor ihlal kararında. Bunun gibi başka ilkeler de vardır. Şimdi bu ilkeler, Anayasa Mahkemesi kararında yer alan bu ilkeler aynı durumda olan BDP'li milletvekilleri için de elbette ki geçerlidir. Bunları Ağır Ceza Mahkemesi'nin bu karardaki ilkeleri görmemezlikten gelmesine imkan yoktur. Yani en azından bağlayıcı olmasa bile bir dava hakkında verilen karar diğer mahkeme yargı organları üstünde bağlayıcı olmasa bile yol gösterici niteliktedir. Dikkate almak zorundadır Ağır Ceza Mahkemeleri bu ilkeleri. Bir de işin şu tarafı var. Burada söz konusu olan bir insan hakkı ihlalidir. Yargının görevi nedir? Yargının görevi bireysel hak ve güvenceleri korumaktır. Bireysel hak ve güvenceleri genişletici kararlar vermektir. Bireysel hak ve güvenceler bu tür ilkelerle korunur. Ve yorum yaparken mahkemeler bu ilkelere, insan haklarını koruyucu ilkelere öncelik vererek bu yorumu ona göre yapmalıdırlar.
İnsan haklarını ihlallerini ortadan kaldıracak yerde insan hakları ihlallerini çoğaltacak yorumlar yapmamalıdırlar. Tabii şimdi şunu da düşünmek lazım. Ne olacaktır? Ağır Ceza Mahkemelerinin verdikleri kararlar Anayasa Mahkemesi'ne gittiği zaman Anayasa Mahkemesi bu kararlarda aynen Balbay kararında olduğu gibi ihlal bulacaktır. Yani o zaman bu ağır ceza mahkemelerinin itibarı bakımından bu bir darbe de olmayacak mıdır? İşin bir de bu tarafı var.
Bir de bu boyutu var. Sayın
Yani gönül dilerdi ki Balbay kararındaki ilkeler bütün aynı durumda olan tutuklulara geçerli olsun ve herkes serbest kalsın. Adalet bunu gerektirirdi.
Türkmen, çok teşekkürler yorumunuz için. Evet, en üst düzeyde aslında Avrupa İnsan Hakları Mahkemeleri kararlarını en iyi bilecek durumda olan isimden de yorum aldık.